Örneği verebiliriz. Yine Peygamber Efendimiz biliyoruz ki sahabenin, ashabının yaptığı her şeyde onlara yardımcı. Ben peygamberim deyip asla hiçbir konuda bir kenara çekilmiyor. Bir gün farklı kabilelerden işte İslam'ı tanımak adına temsilciler geliyor. Hani nedir bu İslam, ne değildir? Hazreti Muhammed ne söylüyor, ne anlatıyor? Dinleyelim diye geldiklerinde Peygamber Efendimiz o sırada bir tepsinin içerisinde ashabına içecek ikram ediyor. Onlara içecek ikram ederken kabile liderlerinden birisi giriyor. Şimdi bakıyor, kendi şatafatlı gösterişli gelmiş. Bakıyor ki bunların hepsi tek düze. Hani üzerinde bir efendi, kendi tabiriyle efendi mefhumu taşıyan birisi yok. Herkes gayet sade, herkes her işi yapıyor. Ve soruyor, diyor ki bu milletin efendisi kimdir? Soruyor. Hazreti Muhammed insan-ı kamil olmasına rağmen, yaratılmışların, insanların en üstün olmasına rağmen benim bile demiyor. Ve diyor ki hem kendi olduğunu belirtmek hem de insanlara güzel bir ders vermek için milletin efendisi milletine hizmet edendir diyerek peygamber olduğunu, Hazreti Muhammed olduğunu belirtiyor. Hiçbir zaman peygamberi benim, bu kavmin lideri benim gibi bir söylemde bulunmuyor.